Abi seninle görüşmek isteyenler bunlar.
Ne var abi söyleyin.
Ee, efendim saygılar.
Ee, bizim burada bir arkadaşımız çalışıyormuş. Kendisi burada çalıştığı süre zarfında bir takım sıkıntılarla karşılaşmış.
Yüksel, yüksel.
Akabinde arkadaşımızın işine biraz son verilme durumları olmuş galiba. Yani öyle duyumlar aldık.
Yüksel, yüksel.
Ve onunla ilgili ben buraya konuşmak için geldim. Neticede kendisi bu iş yerinde çalışıyordu ve arkadaşımız ve işte her gün buraya muntazam bir şekilde buraya geleceğini ve dükkanı açacağını söyledi. Bununla ilgili ne yapalım, nasıl yapalım yani onu bir çözelim yani.
Yürü gidin.
Çok özür dileriz abi.